Merhabalar YouTube, Darkest Dungeon'ın bir bölümünde daha devam ediyoruz ve yeniden bir boss'un peşindeyiz. Bakalım bakalım neler neler olacak. Gördüğünüz gibi ismi Inchoate Flesh, belki de bilmiyorum nasıl okunuyor acaba. Her neyse, buna gideceğiz işte. Takımımızı zaten gördünüz şöyle yandan. Yani çok iyi bir takım olduğunu söyleyemeyeceğim. Güçlü bir healer'ımız yok takımda, en önemlisi. Yani şunun küçük bir hile, bunun birazcık duruma bağlı bir hile var. Onun dışında geri kalanımız da yani saldırı, full saldırı odaklı bir takım aslında baktığınızda. İki tanesi 3 level, bir tanesi 1 level. Bu yeni geldi takıma. Bir tanesi de 2 level olmak üzere böyle bir takımımız var. Daha önce arada yani şunları da birkaç tane level atlattım böyle gördüğünüz gibi. Birazcık gezdiler. Bununla birlikte aynı zamanda şunu da yaptım. Hemen göstereyim. Blacksmith'in saldırı kısmının ikincisini de açtım. Bundan sonra şuraya odaklanacağım. Ondan sonra da loncadakine odaklanacağım. Böylelikle de işte daha ileri seviyelerin de yolunu açmış olacağız. Şimdi işte hemen bir gidelim. Şöyle bu arada trinketlarını falan da göstereyim. Gördüğünüz gibi böyle. Bununki de böyle. Yani çok önemli değil. Bunun trinket'ı yok. Şununki de böyle. Yetenekleri de üstte gördüğünüz zaten aynı şekilde. Şimdi hadi gidelim. Aynı zamanda bunun ismi Bruiser Brigade'miş. Galiba böyle okunuyor olması lazım. Her neyse. Şimdi bayağı bir yemek alacağız. Hatta bütün yemeklerini alacağız yani. Sonra 8 tane de şöyle 8 tane bundan alacağız. Bize bandaj lazım. Bandaj 2 tane alalım. Çünkü heal olarak bandaj kullanacağımız için, yani kanama etkisi kullanacağımız için hatta 3 tane bile alabiliriz. Böyle yola çıkalım.
My zeal for blood rituals and summoning rites had begun to ebb.
Bu böyle dörtlü bir şeymiş.
Invariably brought only failure and disappointment. Progress was halting, and the rapidly accumulating surplus of wasted flesh had become burdensome.
Şimdi bu arkadaşı dövmeye gidiyoruz işte.
Indescribable, incoherent jumble of organ, sinew, and bone.
Başarabilirsek tabii. Tamam. Önümüzde şimdi bir şeyler bir şeyler var. Bu arada şövalyenin, yani bunun çok güzel bir özelliği varmış.
Is only the first
Onu öğrendim. Arada yaparken yeni gelenlerden birinde o aktifti. Bayağı hoş bir yetenek. Zaten savaşta da göstereceğim size. Lan dur, daha ayağımı basmadım yani.
Maker's art, his efficacy unwitnessed by his own eyes.
Neyse.
Şöyle başlayalım. Burada ilk savaşımızı veriyoruz. İyi, güzel sürpriz oldu onlar için. Bu sürprizi de kullanacağız. Şimdi öncelikle şunu öne alalım. Çünkü bu birazcık bizim için sorun olan bir karakter. Şöyle işaretlenmişlere daha fazla hasar verir falan diyor ama benim amacım seni öldürmek. Çünkü stres istemiyorum. Stres gerçekten çok büyük bir sorun oluşturuyor bizim için. Şöyle 12 vurduk. Önemli değil. Şu yetenek işte gördüğünüz gibi stresi azaltıyor. Bu stres azaltma ile birlikte de aslında o kötü durumlara kendimizi sokmamış oluyoruz. Gayet de işe yarıyor böyle olunca.
Destroyed.
Şöylelikle iki tanesi gitti. İki tanesi saldıracak. Bunun hastalık verme şansı var. Ama vermedi. Güzel. O da öne gelmeyi tercih etti. Daha iyi olur benim için. Ama zaten bununla birlikte cesetleri temizleyeceğiz. O yüzden çok da önemli değildi düşününce. Şöyle bunu da halledelim. Güzel. Kendisi öne gelmeyi tercih etti.
Decimated.
Bitti. Tamam. Çok temiz. Şimdi stres fazlalaştıkça artık şövalyeyi biraz daha stres temizleme olarak kullanacağım olabildiğince.
Confidence is
Şimdi çok fazla alan var. Çok fazla saldırı var. Buradan gidip yani bütün saldırıları aslında almak istiyorum. Bunun en temel nedeni de paraya ihtiyaç var sonuçta. Daha doğrusu malzemelere ihtiyaç var. Çok stres oldu. Artık yeter. Ay ya ben bu sefer tuzağı unuttum. Bu sefer unuttum.
Watch your step.
Orada bir anda mor görünce aklıma geldi. Ama bu sefer tuzağı unuttum gerçekten de. Şimdi seni öne çekemiyoruz aslında. <clears throat> Ha, çekebiliyormuşuz. Senin normalde hareket etmiyorsun diye zannediyordum ama o dodge'ladı. O da öne geçti. Vay köpek. Yer değiştirdiler. Böyle olunca. O da kanama aldı. 2 çarpı 3'ten. Bayağı fazla. Şimdi şöyle indirmek üzerine oynayacağım.
Annihilated.
Yani yok etmek üzerine. O da şöyle.
Obliterated.
Bu ikisi gitti böyle. Şimdi bununla birlikte kesinlikle öne geleceksin resist bile olsa. Çünkü sonuçta önde yer yok. Şöyle 21. Mükemmel.
Şimdi şöyle temizleyelim. Güzel. Şu an senin kaç? 2, 2, 4. Aslında bir tane sana hemen şunu basabiliriz ya. Bir tanesini basalım sanki. Şimdi Eldritch altarına ne konulabilir ki? Şunlardan bir tanesini koysam. Ne oldu? Aa, altarı temizledik. Yani ilginç. Şimdi şaşırsalar çok iyi olurdu. Ama neyse, önemli değil. Şimdi şu niye burada ya? Bunu istemiyordum ki ben. Bunun yerine başka bir tanesi olabilirdi yani. Neyse, dodge'ladı zaten. Şimdi şunla aslında aha, hasta oldu. Üzdü. Çok erkenden hasta olması kötü. Ve stun yedi yani.
Unnerved, unbalanced.
O da crit yedi ve 1-5. Bunu hızlıca yok etmemiz lazım. Şöyle ikisini de alırız bence. Aynen öyle. Ve şöyle de bunu alırız.
Another abomination cleansed from our lands.
Güzel. Sana da hemen şu zehire, anti zehir verelim de panzehir. Sen de hiç onunla o dertlere girme. Bu arada ışığı açalım ya geri.
The way is lit, the path is clear.
Öyle. Güzel. Scouting aldık.
Strength.
Şimdi önümüzde obstacle var. Obstacle'ı çözecek bir şeyim yok. Küreğim yok aynen. O yüzden böyle dolaşıp böyle gideceğim. Yani buna hiç bulaşmayacağım. Birinin derisini çözmüşler. Vay be. Çözmemişler pardon, yüzmüşler. Bu da boşmuş. Hiç acıkmadılar mı be? Normalde bunları saklıyordum ama. Önümüzde düşman var. Güzel. Onlar şaşırdılar. Biz de şaşırabilirdik koridorda olduğumuz için. Yani 9 vurduk. Değer miydi? Değmezdi gibi geldi bana. Bunu bir öne alalım. Çünkü şöyle onu bir yok edeceğim.
Maintain the offensive.
Daha sonra seni yok edelim.
Continue the onslaught.
Güzel. İki tane en azından saldıracak ve biri misledi. Bir tanesi saldıracak ama sonraki tur ilk bu saldıracağı için yine deneyecek yani. Yine vurdu. Şimdi güzel, o dodge'da da en azından. Seni öne çekelim. Gelmesen bile sonuçta yedin onu. Daha sonra şöyle.
Press this advantage.
Güzel.
Give them No quarter.
O zaman sen öncelikle şunu yapsana. Kendine yapamıyor musun? O zaman şunu yap. Onları bir temizle. Daha sonra sen bir stres düşür bakalım.
The flesh is
Güzel. Kendi stresini düşürdü. Şimdi bununla birlikte şöyle kendi yaranı iyileştirsen de 9 güzel. Kanatmadın da başarılı yani. O da dodge'ladı. Mükemmel. Bundan sonra da zaten şöyle vurup bitirilebilir hatta. Ya da bir sonraki turda da bitirebiliriz. Şöyle sen böyle vuruyor musun?
confidence surges as the enemy crumbles.
Vuruyormuş. Sadece bir denemek istedim. Bence önemliydi.
Seize this momentum.
Güzel. Devam edebiliriz.
Push on to the task's end.
Şimdi buradan şuraya kadar gideceğiz işte. Buranın şurasında da engel varmış. O yüzden üste çıkıp buradan ineceğiz. Engellere eğer küreğimiz yoksa girmemeye çalışacağız. Çünkü aşırı fazla stres veriyor. Ve değmez yani bunun için. Sen şurayı temizlesene. Sonunda 3. tuzakta hatırladım yani. Şimdi şaşırmadılar. Şaşırmamaları kötü. Sen hastasın zaten. Hasta da olsan daha fark etmez. Gerçi fark eder yani düşününce. Şimdi başlayalım. Sen bir gel. Gerçi davulluyu çekseydik daha iyi olabilirdi.
A devastating blow.
Güzel. Daha sonra kendine buff da bastı. Eksi 15 dodge.
Exposed to a killing blow.
Yani sen geldiğinde hemen onu kullanırız gerçi. Böyle bir tane böyle vuralım. Bir tane de öyle vuracağız. Sen şunu bir tak. Daha sonra şöyle. Güzel. Ve sana vurmamız lazım. 11 vurdu. Şöyle. Heh, tamam.
Quakes.
Hiç onlara gelmedi bile. Gerek kalmadı yani.
This expedition at least promises success.
Şöyle burayı da alalım. Güzel. Devam. Şimdi neredeyiz biz? Buradayız. Şuraya kadar da gideceğiz. Bu savaşı da yapacağım çünkü.
Hadi bakalım. Şimdi öncelikle şunu bir indirebiliriz. Bu birazcık sıkıntılı. Şu da güçlü. Onu söylemedi tüh. 12 vurduk. Şöyle seni öne çeksek. Geldi. O şimdi arkaya itecek. Arkaya itince o hiçbir hareket yapamıyor. Ama önemli değil herhalde. Çünkü şöyle.
Another one falls.
Sonra sana şöyle vuralım. Aa, misledi. Mislemeseydi onu muhtemelen öldürürdü ya. Tamam, cesetler yok oldu en azından. Gördüğünüz gibi zaten öldürdü. Şimdi
Be wary.
öncelikle
Infant pride precipitates distant fall.
bakalım bakalım. Hiçbirine bir şey yapamıyoruz. O yüzden öncelikle şunu yakacağım.
Light, the promise of safety.
Yani full yakabiliriz belki, bilmiyorum. Öncelikle şunları yedirelim o zaman. Bunlar yenilecek çünkü. İki sana, iki sana. Bunu alalım. Bekle, onları da kullanacağız daha. Yani en azından şunları kullanacağım. Şöyle bir, şöyle iki. Bunları alıp yola çıkalım. Yani boşa kullanıyoruz mantıken ama olsun. Olsun be. Olsun be. Şöyle de gidebiliriz bu arada. Öyle gitmesi daha iyi de olabilir. Bilemedim ki. Acaba boss nerede? Boss'un nerede olduğu önemli. Bu arada karşımıza bir şey çıkmadı. Scouting yapmamız lazım bir şekilde. Yani burada şuraya bir ilerleyelim. Şansımızı deneyelim. Güzel. Bunu direkt yak.
Are often low on supplies.
Bunu da ye. Bu arada savaş olmadan hemen sizin yerinizi bir değiştirelim. Göremedik. Yani direkt savaşa da düşebiliriz böyle. Bilmiyorum. Yürüyoruz o yüzden. Eğer direkt savaşa düşersek de çok da önemli değil gibi.
The match is struck. A blazing star is born.
Hayda. İyi bari zehirlenmedi. Aynen. Burası boss odasıymış.
Hoarding and ever expanding.
Yani tipi bayağı tuhaf.
This horror must be made.
Yani temelinde 100 vuracaksa bu, yani 100 canı varsa çok zor bir karşılaşma değil açıkçası. Ama hepsinin buna mı gücünü veriyor? Yani 9 vurdu ve zehirledi. Zehirlemesi kötü. Onun dışında sorun değil de. 4 mü vurdun sadece? Gerçekten mi? Şöyle şu damage'ını falan düşürelim full. Sadece sen debuff almış olamazsın ya. Hepinizsiniz siz. Tuhaf. Şöyle. Yani hile daha sonra basarız o zaman. Böyle yapalım. En öndekine vurmamız yetiyor zaten. Hadi güçlü bir tane.
Powerful blow.
15 vurdu.
A brilliant confluence of skill and purpose.
Yani ne oluyor? Yerlerini değiştiriyorlar. Yerlerini değiştirmesi ne fark ediyor ki? O da zehirlendi. Şimdi Ökül Kultisti bundan sonra full health basmaya odaklayacağız. Geri kalanları vurmaya devam edecek. Sen hemen şöyle bir heal bas. Bir, hayır, bir olmaz, bir olmaz. Yani bir çok az. Protection'ı da 37 bu arada. Bunun protection'ı, böyle protection değerinde farklılıklar var. Bizim şu arka ikiliye saldırmamız gerekiyordu. Şimdi bak şuna saldırmamız gerekiyor üçüncüye. Sen kendine bir can bas da. Şimdi şuna saldıramamızı sağlayan var. Şöyle. Ama onu da mis attık. Yani gerçekten sağ olun. Bunun 57, bunun 50. Şuna vurmamız lazım. Çok kötü oldu onunki. Şimdi ikinciye vurmamız lazım burada. Yani ikinciye niye az vuruyoruz? Protection değil mi o ya? Muhtemelen protection. Yani hadi bakalım, hadi bakalım. Bunlar da 50-50 oldu.
Yani bilemiyorum. 30. Wow, canı fullledi tekte. Mükemmel bir iyileştirmeydi. Hem de can sorunu da olmadı. Gerçekten güzel. Şimdi sen bunu yiyeceksin. Bunu yiyince Death Door açılacak. Ha, bununki de Death Door açıldı.
The very
Dur, halledeceğiz, dur. Sakin olun. Kimse ölmesin. Herkes sakin olsun.
more
Hayır.
feeding the evil.
Bunu yapmamalısın ya. Yani bu kadar kolay ölecek biri değilsin ha sen. Ve iyileştirdi. 43. 5 daha iyileştirdi. 48. O da şimdi Death Door'a girecek eğer vursaydı. Ki vurmasa da girdi zaten.
Hold fast.
Eğer yeterince iyi iyileştiremezse iyi iyileştirdi bari en azından. Bir kere Death Door'a girdi ama sorun olmayacaktır. Ya şunun gerçekten çok güçlü. Güzel, 21. Şimdi sen de bir tane daha şöyle vursan 20 civarında hallederiz ya en azından. Sen kendine heal bas kardeş. Sen heal basmazsan kimse sana heal basmayacak. Ve o şövalye gerçekten ben seni 3. levele kadar kastım ya. Ayıp ettin ya bana. 2 mi? O kadar. O protection'ı çok yüksekmiş onun. Galiba yani protection'ı bilmiyorum. Neyse, onu da dodge'ladık. Şöyle 8 mi? Çok düşük. Çok düşük. En azından bir tur daha savaş olduğunu gösteriyor bu. Şimdi bu zehir verecekler. Yani artık vurmasa mı? Yani bir ihtimalle öyle de bilir. Zehirle birlikte bakacağız ama çok sorun olur mu? Olabilir yani, hiç belli olmaz. Onun da iyileşmeye ihtiyacım var dedi de. Durun. Durun reisler, durun. İyi, Death Door'a vurdu sadece. En azından kendisini iyileştirdi. Şimdi 4.
As life ebbs, terrible vistas themselves.
Sorun değil. Sakin ol. Sakin ol. Şunu vur. 4 dedin. Ha. Hadi. O zaman geri kalan ikiliye şu anda güveneceğiz. Durun arkadaşlar, durun. Sen de zehirden gideceksin ama Death Door'a düştü.
Breath unwound.
Yine ölebilir. Sakin olun. Herkes sakin olsun. Tek vuruşluk. Tek vuruşluk canı var.
Yani 2. Tamam, onu en azından resist yaptı. Sen kendine değil de şuna bir bassana. 12. Tamam, en azından onun yaşayacağı kesin. O oradan tek vuruşunu yapsa bir şeyleri düzeltebilir diyecektim ve düzeltti de.
Given the implications of my terrible existence.
Ama hayır. Ha tamam, o gitti, o gitti, o da gitti. İyi bari. Şimdi bunları alacağız. Bekleyin. Öncelikle şöyle.
Into the
Sen şunları bir iç. Senin ölmeyeceğine emin olalım. Senin de ölmeyeceğine emin olalım. Sonra şöyle, şöyle. Sana şöyle yapalım. Ayrıca size bandaj kullanalım. Şöyle. Daha sonra yemek şöyle. Bunları alalım. Ayrıca şunu yiyin. Sen yiyemiyor musun? O zaman yeme. Şunu al. Şunu ver. Bunu iç. Bunu al. Tamam. Şimdi devam edebiliriz. Bakalım bir önümüzde ne var? Önümüzde bir tane savaş var. Onun dışında ne var? Göremiyorum. Şöyle. Onun dışında bir şey var mıdır acaba? Ya da direkt de gidebiliriz de. Bilmiyorum. Bakayım bir süreye. Yani bence o zaman savaş. Daha erkenmiş. Şimdi yani beni gerçekten sinir etti ya o ölmesi. Ölmeseydi şu anda hepimiz mutluyduk. Farkında mısınız? Şöyle vuralım bir. 8. O zaman şöyle yapacağım. Doçladılar ya. 2, 3, 1. Yani çok sorun olur mu bunlar diye düşünüyorum da. Eğer Dead Zone'a düşerse bu arada durabiliriz belki de, bilmiyorum. 0 ne ya? 0 olamaz ya. Gerçi 0 da olabiliyor, evet. Dead Zone'a düştü.
teetering on the brink.
O zaman bence
Abyss.
Retreat from Combat deyip buradan çıkabiliriz ya. Bir bize sıra gelsin. Artık bize sıra gelebilir mi yani? Bir salın da bizi.
No chance for me.
Hayda, kaçamadık.
Will this be a massacre?
Bir daha kaç. Güzel. Bununla birlikte fark etmez be reisler. O kadar şey yapmayın. Ölmekten iyidir yani. Yanınızda bir tane şövalye vardı. Ona o kadar övgü yağdırdık. Gidip öldü mesela. Onun gibi olmanızdan iyidir. <clears throat> Böylelikle bunu da tamamladık. 3 leveldi ya bu. 3 leveldi. O kadar kastık yani. Bu da 4 level olmuş. Şimdi şunu götürmemiz lazım. Bunu götürmemiz lazım. Yani bakalım. Bakalım merkezde neler olacak.
The man is slave to the beast, and the beast.
O ne be? Boşta kalan abomination'lar diyor. Resolve puanı kazandılar diyor. Resolve puanı ne? Yani Resolve puanı ne ki? Hiçbir fikrim yok. Belki boş bir şeydir, belki değildir. Bu arada böylelikle bir tane daha şöyle boss'u da kesmiş olduk. Devam edeceğiz boss'ları kesmeye. Ama ondan önce tabii bir temizliklerimizi yapacağız. Bunun için Embark'takileri öncelikle şöyle bir atalım. Sonra en streslileri alalım. Sen stresliymişsin. Hemen seni bir dinlendirelim şöyle. Gel şuraya. Sen fazla streslisin. Seni de şöyle atalım. Sizlerin artık stresiniz bence fazla değil ama hadi seni de şöyle koyalım. Normalde 4 stresleri stresten saymıyorum ben. Şöyle bunu da iyileştirelim. Daha sonra yani seni bence alabiliriz. Senin hastalığın varmış. Onu da hemen halledelim şöyle. Tıklasana be. Tıklayamıyorum. Ondan sonra bakalım bakalım ne var. Elimizde başka da bir şey yok. Şimdi o zaman bir sonraki takımı da bakacağım ki ona göre bir şeyler yapalım. Şöyle. Mesela bu birinci adamımız. Şu 2, şu 3, şu 4. Bu şekilde takım olacak. Bu takımı da birazcık ilerletmek için neler yapabiliriz onlara bakacağım. Bu ne?
In time,
Burada niye öyle bir şey duruyordu ki?
the extent of my failings.
Çok tuhaf. Epiloglarımız falan varmış. Aman aman. Buraları daha öğreneceğiz. Ne olup bittiğini. Şimdi burada trinket var. Yani bayağı iyi bir trinket. Her şeyi çok iyi. Oo, bu aldım ya ben bunu. Yani zaten aradığım şey bu değil mi yani? O yüzden bütün parayı zaten ona biriktiriyoruz biz. O yüzden kabul edilebilir. Böylelikle başka bir şey var mı diye bakıyorum. Bir tane de adamlara da bakalım. Adamımız var mıymış? Antikacı varmış. Antikacı healer mı? Accuracy, Blight, buff atıyormuş. Debuff atıyormuş. Heal'liyormuş. Aynı zamanda buff veriyormuş. Buff veriyormuş. Yok be. Bu dandik be. Bilmiyorum. Dandik mi değil mi? Çok emin değilim o konuda. Ama bana dandik gibi geldi yani bir tık. Şimdi bunun dışında bura değil de Bir buraya. Hiçbir şey yetmiyor. Bir de buraya bakacağız. Burada da metal eksik. 38 tane metalle birlikte tamamlamamız lazım burayı da. Şöyle. Tamam. Ama yani süre hala dolmadı. 30 dakika olmadı ama bence sıkıntı değil. Bir boss'u da kesmiş olduk. Böylelikle bir bölümü daha bitirdik. Beğendiyseniz beğenin, abone olun, yorum yapın, Discord'a gelin falan filan. Hadi bir sonraki bölümde görüşürüz.